Yeni bir videomdan daha merhaba arkadaşlar. Size bugüne kadar okuduğum kitaplar içerisindeki en etkileyici giriş cümlelerinden ve bazı kitaplarda da giriş paragraflarından bahsedeceğim. O giriş cümleleri de şu kitapların içerisinden olacak. Bunları sıraya sokmadım açıkçası. Hepsi kendisine özel güzellikte olduğu için böyle ilk 10 gibisinden bir şey yapmadım. Yani karışık olarak söyleyeceğim bunları, bilginiz olsun. Bu karışık sırada elime geçen ilk kitap Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar adlı kitabı. Yani benim için gerçekten de etkileyici giriş cümleleri anlamında özel bir yere sahip diyebilirim. Ben hasta bir adamım diyor ilk cümlesinde. Sonra devamında kötü bir adamım, suratsız bir adamım ben. Şimdi burada Dostoyevski'nin kendisine yaptığı bir öz eleştiriden bahsedebiliriz. Dostoyevski'nin sara hastası olduğunu biliyorsunuzdur, epilepsi. Ya onların kendi nöbetleri oluyor. Böyle bir kriz içerisinde böyle hiçbir şekilde tasavvur edemeyeceği şeylerle karşılaştığı durumlar oluyor. Yani bunu Budala kitabındaki Prens Mışkin karakteriyle de anlayabilirsiniz. Fakat burada hasta, kötü ve suratsız sıfatlarıyla böyle bir nitelendirilen bir adam şeyi var, adam görüntüsü var. Ve ben hayatım boyunca düşünüyorum, hani kendime hiç böyle hasta, kötü ve suratsız gibisinden bir ithamlarda bulundum mu diye düşünüyorum ve ya gerçekten de çok nadir. Hani böyle bir şeyde bulunduysam bile hatırlamıyorum. Ve yani Dostoyevski gibi bir yazar kendisine böyle hasta, kötü ve suratsız gibi ithamlarda bulunmuş. Bence bu bir yazarın kendisine öz eleştiri olması bakımından çok önemli bir nitelik taşıyor. Tabii ki de varoluşçuluk bakımından, hem kendisinin saro hastası olması bakımından, hem de toplumun kendisine öyle öz eleştiri yapmaması bakımından farklı farklı konularda yaklaşılabilecek bir alıntı diye düşünüyorum. Yer Altından Notlar adlı kitabındaki bu giriş cümlesi. Diğer bir kitabımız olan Franz Kafka'nın Dönüşüm adlı kitabındaki ilk cümle de benim için etkileyici giriş kısımlarından diye geçiyor. Burada ilk giriş cümlesinde diyor ki, Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerinden uyandığında kendini yatağında kocaman bir böceğe dönüşmüş buldu. Şimdi sanki bu hikayenin bir başı varmış da bize sanki bir hikayeden sonraki kısım anlatılıyormuş gibi bir bölüm var burada. Sonuçta yani bir insandan bahsediliyor. Sanki böceklikten önceki hayatını tamamen bir insanlık olarak geçirmiş bir varlıktan bahsediliyor burada. Fakat bir sabah bu adam huzursuz düşlerinden uyandığında kendini yatağında kocaman bir böceğe dönüşmüş buldu diyor. Burada bazı kitaplar vardır gerçekten o ilk giriş cümlesiyle sizi sonuna kadar okutur. Yani gerçekten de zaten bu kitap da çok uzun bir kitaptı, 74-75 sayfa. Böylece bu ilk cümleyi duyduğunuzda zaten bir çarpılmış oluyorsunuz. Hani gerçekten de bir tokat, bir yumruk yemiş oluyorsunuz o yazardan. Böylece Tamamen kendisine özel. Hani hiçbir şekilde bir yazardan bunu duyamazsınız. Hani bir böceğe dönüşmüş olarak başka bir kitap okudunuz mu bilmiyorum. Çünkü ben okumadım. Hani böyle bir giriş cümlesiyle karşılaştığınızda zaten sonuna kadar akıcı bir şekilde gidecek olduğunuzu anlayabilirsiniz. Benim en sevdiğim giriş cümlelerinden biridir bu da Dönüşüm kitabındaki. Bir diğer etkileyici giriş kısımlarından biri Albert Camus'un Yabancı adlı kitabından gelecek. 11. sayfasında diyor ki, bugün annem öldü. Belki de dün, bilmiyorum. Şimdi ben bu alıntıyı her seferinde okuduğumda benim her zaman tüylerim diken diken oluyor. Neden bilmiyorum. Çok böyle hani ya annemizin ölmesi çok büyük bir olaydır. Hani hayatımız için bir dönüm noktasıdır. Çünkü annelerimiz bizim her şeyimiz ve o ölünce hani ondan sonraki aşamayı tasavvur edemiyoruz. Biz bir hayatımızı en azından genel olarak söylemek gerekirse en az bir 30, 40, 50 yılımızı belki de annemizle geçiriyoruz. Ve burada öyle bir hani toplumdan dışlanmış ve bireysizleşmiş bir adam var ki adamın dediği şu: bugün annem öldü. Belki de dün, bilmiyorum. Şimdi burada çeviri konusunda benim araştırdığım şöyle bir kısım var. Fransızca ya da İngilizce çevirilerde tam hatırlamıyorum. Bu kısım şey olarak da bahsediliyormuş. Bugün anne öldü. Belki de dün, bilmiyorum. Şimdi anne demekle annem demek arasında çok fark var. Annem deyince böyle bir sahiplenme, bir iyilik anlatabiliyoruz. Fakat bugün anne öldü deyince o artık annelikten çıkmış, o insanın anneyi artık bir annelik vasfıyla sergilememesi gibi bir durum var. Fakat ben bu çeviri üzerinden değerlendireceğim bunu. Şimdi o kısımlara girmek istemiyorum. Bunu kendiniz de araştırabilirsiniz. Bugün annem öldü, belki de dün, bilmiyorum. Artık burada bir zaman kayması da var. Hani bugün de ölmüş olabilir, dün de ölmüş olabilir. Ve annem öldü diyor. O kadar büyük bir olay olmasına rağmen bunu sanki çok küçük bir olaymış gibi geçiriyor. Ya burada hani Anayurt Oteli'ndeki Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli adlı romanındaki Zebercet adlı karakterin bu toplum içerisinde sorularının cevaplarını bulamamasıyla birlikte evrilen ve o hani toplumdan soyutlanmasıyla böyle bir devinen bireysizleşmesini daha ilk cümleden görebiliyoruz diyebilirim size. Ya bu alıntıları zaten çok uzun yorumlamayı düşünmüyorum. Sadece böyle bir en sevdiğim 10 tane etkileyici giriş cümlesi olsun diye bir video olsun dedim. Şimdilik bu yabancı hakkındaki görüşlerim de böyle. Bir diğer etkileyici giriş kısmı Ray Bradbury'nin Fahrenheit 451 adlı kitabından gelecek. Bu kitabın giriş cümlesi: yakmak bir zevkti. Bazı şeylerin yitmesini, kararmasını ve değişmesini görmek özel bir zevk veriyordu. Avuçlarında dev piton yılanını andıran bakır çinko alaşımı hortumla dünyaya zehirli gaz yağı püskürtürken kanının beyninde zonkladığını hissediyordu. Elleri tarihin paçavralarını ve kömürleşmiş kalıntılarını yok etmek için ateş ve alevin tüm senfonilerini olağanüstü bir şekilde yöneten bir orkestra şefinin elleriydi. Duygusuz kafasında 451 numaralı sembolik başlığı, gözlerinde bundan sonra neler olacak düşüncesiyle turuncu alevler vardı. <clears throat> Şimdi bu kitabı okuyanlar Neden bahsettiğimi az çok anlayabilirler. Yani kitapların alev alma derecesi, yani yanma derecesi zaten burada da dediği gibi kitap kağıtlarının yanıp tutuştuğu sıcaklık derecesidir diyor Fahrenheit 451. Böylece bu diktatörler için hani o Marie Curie'nin dediği bir laf vardır ya, Endülüs kütüphanelerinde zamanında o kadar kitap yakılmamış olsaydı şu an gezegenler arası seyahat ediyor olabilirdik diye bir cümlesi vardır. Böylece bu yakmanın bir zevk olduğunu anlatıyor. Ben buradan direkt o Orta Çağ'da, Endülüs zamanlarında ya da Hitler'in yaptığı gibi bu bir ilimin, bir kitap hazinesinin yakılması aklıma geliyor. Ve böylece burada kitap yakılma serüveni, yani bu tarihler boyunca başka kültürlerin kitap hazinelerine, kitap kültürlerine görmek istememe işi anlıyorum ben. Çünkü artık böyle bir senfoni, orkestra şefi gibi betimlemeler var. Hani bakır çinko alaşımı, zehirli gazla püskürtme, kanının beyninde zonklaması gibi böyle abartılı betimlemeler olduğu için sanki ben böyle o siyasi liderlerin tutkularını görüyorum ben burada. Direkt gerçekten hani bu da kitabın sonuna kadar okutacak bir giriş cümlesi diye düşünüyorum. Giriş cümlesi dediğimde giriş paragrafı tabii ki de. Bir diğer etkileyici giriş paragrafımız Heinrich Böll adlı yazarın Palyaço adlı kitabından gelecek. Heinrich Böll, yıkım edebiyatının etkileyici temsilcilerinden biri diye özetleyebilirim size. Bu kitabın giriş cümlesinde, yani paragrafında diyor ki: Bonn'a vardığımda hava kararmıştı. Bir yere varışımdan sonra yaptığım hareketler 5 yıldır hep aynıydı. Otomatikleşmiştim artık. Peron merdivenlerini inip çıkmak, bavulu yere koymak, palto cebinden bilet çıkarmak, bavulu yerden almak, bileti vermek, akşam gazeteler için bayiye uğramak, istasyondan dışarı çıkıp bir taksiye el etmek. Hemen hemen 5 yıldır her sabah bir yere doğru yola çıktım veya bir yere vardım. Burada insanın o savaş dönemlerinde artık nasıl monotonlaştığını ve otomatikleştiğini anlatıyor. Burada da ya palyaço aslında hüzünlü bir palyaço. Hani palyaço güldürmek için olan bir meslektir. Yani mizacında güldürmek vardır. Fakat burada tam tersine hüzünlü ve o savaşın döneminde evrilen bir karakter var. İkinci Dünya Savaşı'ndaki insanların bu iyice artık değersizleşmesini anlatıyor. Hani insanların iyice insanlık açısından, hümanizm açısından iyice ters yargılardan değerlendirildiğine bahsediyor. Ve böylece artık bu faşizm içerisinde gerçekleşen bu siyasi ve militarist değerler artık entelektüel ve kültürel değerleri ardında bıraktığı için biz hareketlerimiz de monotonlaşmış ve böyle otomatikleşmiş gibi hissediyoruz. Ben direkt bunu anlıyorum burada Palyaço adlı kitabın giriş paragrafında. Tabii ki de siz başka şeyler çıkarımsama yapabiliyor olabilirsiniz. Eğer başka şeyler hissediyorsanız bana bunları da söyleyebilirsiniz. Belki başka bakış açıları oluşuyor olabilir sizde. Başka bir etkileyici giriş kısmı Chuck Palahniuk'in Tıkanma adlı romanından gelecek. Bu gerçekten çok komik ve güzel bir yeraltı edebiyatı kitabı diye düşünüyorum. Bunu en trajikomik 5 kitap alıntı videomda da görebilirsiniz. Orada da birkaç şeyden bahsetmiştim.
Bunun giriş cümlesinde diyor ki, eğer bunu okumaya niyetliyseniz vazgeçin. Birkaç sayfa okuduktan sonra burada olmak istemeyeceksiniz. Bu yüzden unutun gitsin. Gidin buradan. Hala tek parçayken hemen kaçın. Kendinizi kurtarın. Televizyonda mutlaka daha iyi bir şeyler vardır. Ya da madem bu kadar boş vaktiniz var, gidin bir akşam kursuna falan katılın. Doktor olun. Kendinizi adam edersiniz belki. Kendinize bir akşam yemeği ziyafeti çekin. Saçınızı falan boyayın. Artık gençleşmiyorsunuz. Burada anlattığım şeylere kafanız iyice bozulacak. Sonra her şey daha da kötü olacak. Şimdi burada Victor Mancini adlı başrol karakterin bir kitaba nasıl sizi hazırladığını görebiliyorsunuz. Televizyonda mutlaka daha iyi bir şeyler vardır diyerek popüler kültür eleştirisi yapmasını görüyorsunuz. Ya da madem bu kadar boş vaktiniz var, hani beni izliyorsunuz, boş vaktinizi şu an benim videomu izleyerek değerlendiriyorsunuz. Hani madem bunu yapıyorsunuz, doktor olun, hani bir adam olun falan diyor. Başka bir şey yapın diyor. Saçınızı falan boyayın diyor. Hani burada nitelikli bir şeylerle uğraşmak isteyen hani bir topluma bir sesleniş var diye düşünüyorum. Fakat bu nitelikli toplum artık kendisini sorgulamadığı için böyle televizyonda, makyaj kültüründe, popüler kültürde kendi arayışlarını bulmak istediği için burada ona yöneltilen bir eleştiri var diye düşünüyorum. Çünkü yani Chuck Palahniuk'in tarzına az çok hakim olan da biliyordur ki genelde popüler kültür, hani popüler medya kültürü, popülist şeylerin eleştirisini yapar. Böylece etkileyici bir giriş paragrafı olduğunu düşünüyorum bu kısmında. Bir başka etkileyici kısım Patrick Süskind'in Koku adlı romanından gelecek. 18. yüzyılda Fransa'da dahi ve iğrenç kişiler yönünden hiç de yoksul olmayan, bu dönemin en adi ve en iğrenç kişilerinden biri sayılması gereken bir adam yaşadı. Burada onun hikayesi anlatılacak. Adı Jean-Baptiste Grenouille. Şimdi burada yani zaten bu karakter bu Koku adlı romanın baş karakteri. Bunun filmi de var eğer izlemişseniz. Burada dahi ve iğrenç kişiler yönünden hiç de yoksul olmayan bir karakterden bahsediyor. Yani iki uçtan bahsedilmiş. Dahi ve aptallık gibisinden bir iki uç var. Böylece iki tane özelliği birbirinde barındıran bir unsur var. Bu dönemin en dahi ve iğrenç kişilerinden biri sayılması gereken bir adam diyor. Şimdi burada bütün kokulara böyle içselleştiren, bütün kokuları kendisinde bulan ve zamanı geçtikçe o burun artık iyice hassaslaşıyor ve dünyanın en güzel kokusunu icat etmeye çalışan bir adamdan bahsediliyor özet geçmem gerekirse. Böylece bu koku kültürü kimisi için en dahi olarak görülürken kimisi için de en iğrenç olarak görülüyor. Yani bu kokuları tabii ki de ben mesela şu an çok sınırlı bir koku kabiliyetine sahibim. Tabii ki de granül kadar olamıyorum. Bu yüzden o granülü en dahi olarak görebiliyorum. Fakat granülü en iğrenç kişi olarak da görebilenler var. Hani kendi işini elinden kaybetmek istemeyen, hani diktatörler olsun, başka koku tacirleri, koku ticareti yapanlar olsun. Ya böyle kişiler tabii ki de granüle hoş bakmıyorlar. Böylece bu etkileyici bir giriş kısmı diye değerlendirilebilir diye düşünüyorum koku kısmındaki cümleler. Diğer etkileyici cümle ise Tolstoy'un Anna Karenina adlı çok güzel kitabından gelecek. Bu kitabı ben askerdeyken 11 gün içerisinde okudum. Şöyle binalarınızda gayet sağlıklı bir şekilde kullanabileceğiniz bir tuğladan oluşuyor bu. Bu kitabın başlangıç bölümünde diyor ki zaten ne ön söz var ne de hiçbir şey var. Hani kitabın direkt sizi hazırlayan bir şey de yok. Direkt giriyorsunuz, atlıyorsunuz kitaba. Böylece aslında hiçbir şey bilmeden sadece arkadaki kısacık bir paragrafta okuduğunuz kadarıyla bir bilgiye sahip oluyorsunuz. Zaten burada da hiçbir şeyden bahsetmiyor. Hani dergide böyle oluşturulduğundan bahsediyor sadece. Lafı uzatmadan sadece giriş kısmına geçiyorum. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin mutsuzluğu kendine göredir. Gerçekten de şu an bu 1062 sayfanın böyle hani bir cümlelik özetini yap denir yani bazen kitaplar için. Gerçekten de bu cümle bu kitabın özeti diyebilirim. Çünkü burada bu Anna Karenina ve Vronski, Levin arasında geçen ilişki cereyanlarını tam olarak bu Rus aile kültürü içerisinde devinen mutlu ve mutsuzluk yani ya da sosyete veya köylü kavramlar arasında değerlendirebiliriz. Böylece bütün mutlu aileler birbirine benzer diyor. Her mutsuz ailenin de mutsuzluğu kendine göredir diyor. Şimdi mutlu aileler mutsuzluğunu benziyorlar kendi kendilerine. Mesela sosyete toplumlarında, o zamanların Rus kültüründe sosyetenin alışkanlıkları bellidir diyor. Fakat her mutsuz ailenin mutsuzluğu kendine göredir diyor. Hani bir mutsuz ailenin mutsuzluğu fakirliğe göredir ya da bir başka bir mutsuz ailenin mutsuzluğu fakirliğe göredir ya da başkasının mutsuzluğu hani çok başka bir şeydir. Şu an aklıma gelmiyor. Burada mesela Levin'in karakteriyle burada Rus köylüsüne ve Ortodoks dinine yakınsamasını çıkarım yapabiliyoruz. Böylece Anna Karenina'nın sosyeteye girme isteği olsun, o sosyetede bulunmak isteği olsun, Vronski ile olan ilişkileri olsun, o at koşturma isteği olsun. Pek çok şekilde bu mutlu ve mutsuzluk kavramlarını karşılaştırabiliyoruz. Bunu ileriki zamanlarda detaylı bir şekilde alıntılarını söyleyeceğimi söz verebilirim. Şimdilik böyle sadece bir giriş cümlesini söylemek istedim. Diğer etkileyici cümleler Marcel Proust'un Swann'ların Tarafı adlı kitabından gelecek. Burada diyor ki giriş cümlesinde uzun zaman geceleri erken yattım. Bazen daha mumu söndürür söndürmez gözlerim o kadar çabuk kapanıverirdi ki uykuya dalıyorum diye düşünmeye zaman bulamazdım. Gerçekten de ben bazen bazı geceler uykuya daldığımda o dalma anını gerçekten de uyku hormonunun, o melatonin hormonunun salgılanma anını gerçekten de çok merak ediyorum. Yani melatonin büyüme hormonudur fakat o uyuma hormonu tam olarak o salgılandığı anda o dalma anına geçişi ben gerçekten de yakalamak istiyorum çocukluğumdan beri. Fakat tabii ki de böyle bir ihtimalimiz yok. Ne zaman uykuya daldığımızı anlayamıyoruz. Burada da böyle bir şeyden bahsediliyor. Hani gözlerim o kadar çabuk kapanıverirdi ki diyor, uykuya dalıyorum diye düşünmeye zaman bulamazdım diyor.
Bazı geceler gerçekten de o uykuya dalarken lafın lafı açması, aklımıza gelenler, aklımıza cereyan edenler, o gün içinde yaşadığımız bütün o kaoslar, bütün o psikolojik buhranlar bizi çabucak yatağa atmaya teşvik ediyor kendimizi. Böylece uykuya dalıyorum diye düşünmeye zaman bile bulamayabiliyoruz. Bence özet olarak böyle bir şeyden bahsediyor diyebilirim Marcel Proust. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Ben bu videoyu hani ilk 10 olarak yapmak istemediğimi belirtmiştim. Fakat benim her zaman en etkilendiğim bir kitap vardır. Her zaman beni tanıyan bilir derim bu konuda. Böylece Robert Musil'in Niteliksiz Adam 1 adlı romanındaki o en etkileyici giriş kısmını ben yine videonun sonuna doğru attım. Çünkü videonun sonuna doğru izleyen sizler genelde bana değer vererek hani bu ana kadar gelen ve zamanınızı daha çok harcamak istemiyle gelen insanlarsınız. Bu yüzden sizi bu alıntıyla tanıştırmak istiyorum. Hani videoyu yarıda bırakan ya da 2-3 dakika izleyip çıkan insanların gerçekten de bu alıntıyı duymaya hakları olmadığını düşündüm. Böylece videoyu sonuna kadar izleyen insanlar için böyle bir kıyam olsun. Umarım daha çok niteliksiz adam okunabilir daha çok böyle okur çevrelerinde. Evet, başlıyorum. Bu kitabın 77. sayfasında, yani 77. sayfasında diye bakmayın, 75 sayfa ön söz var zaten Niteliksiz Adam'ın başında. Başlangıç kısmında diyor ki, Atlantik'in üzerinde barometrik bir minimum vardı. Bu minimum doğuya, Rusya üzerinde biriken bir maksimuma doğru yol aldı. Ve kuzeyden dolanıp bu maksimumdan kaçınmak gibi bir eğilim sergilemedi. İzotermler ve izoterler de kendilerine düşeni yaptılar. Hava sıcaklığı ortalama yıllık sıcaklıkla, yani en soğuk ve en sıcak ayların dereceleriyle ve aylık düzensiz hava sıcaklığı dalgalanmalarıyla doğru orantılıydı. Güneşin ve ayın doğuş ve batışları, Ay'daki, Venüs'teki, Satürn'ün halelerindeki ışık değişimleri ve daha pek çok önemli olay, astronomik yıllıklardaki ön belirlemelere uygundu. Havadaki su buharı en yüksek yoğunluk noktasındaydı. Nem derecesi ise düşüktü. Biraz eski moda olmakla birlikte gerçek durumu oldukça iyi dile getiren bir cümleyle söylemek gerekirse 1913 yılının güzel bir Ağustos günüydü. Şimdi yine ağzımdan böyle gök kuşakları saçmak istemiyorum <laughs> ama ne kadar böyle ona çalışsam da engelleyemiyorum yani, yapacak bir şey yok. Çünkü harika bir giriş kısmı bu. Ne kadar böyle zor bir kitapla karşı karşıya olduğumuzun göstergesi. Ben bu alıntıyı, hani bu bir paragraflık kısmı ne kadar yorumlamaya çalışsam da beceremeyeceğimi hissediyorum. Hani ben bu kitabı 5-10 kere okusam bile coğrafya konusunda böyle bir derin araştırmam olmayınca, hani bir coğrafya öğretmeni olmadığım sürece ve aynı zamanda edebiyat öğretmeni olmadığım sürece bu ikisini birleştiremeyeceğim için bu alıntıdan anlayacağım kısım sadece %5, %20 gibi kısımlarda kalacak. Böylece sadece şunu diyebilirim. 1913 yılının güzel bir Ağustos günüydü. Şimdi bu kısım genelde böyle basit kitaplarda ya da orta derece kitaplarda böyle başlangıçlar yapıldığını görürsünüz. Hani O güzel yaz gününün bir hani güzel bir günlerinden biriydi gibisinden. Yani böyle 1915 yılının güzel bir bahar ayı, bahar günüydü falan filan. Hani böyle alıntılar görürsünüz mutlaka. Fakat burada o hava değişimlerini, dünya üzerinde olan o coğrafi değişimleri ve diğer gezegenlerle olan böyle dünyanın bu insanların olan etkilerini o kadar güzel bir evrensel bakış açısından değerlendirmiş ki aslında bu kitabın içerisindeki Avusturya'nın insanlarıyla beraber o tarihsel çöküşünü görebilmemiz için diğer gezegenlerle bile olan uyumunu anlayabilmemiz açısından çok önemli bir alıntı diye düşünüyorum. Yani Robert Musil'i ben nasıl böyle bir şeyler yazıyor diye merak ediyorum. Hani böyle nasıl akıldan çıkmış bir olaydır bu, anlayamıyorum. Valla yani teşekkür ediyorum Robert Musil'e buradan. Toprağı bol olsun diyorum. <laughs> Ne diyeyim, başka da bir şey gelmedi aklıma. Evet, şimdiye kadar okuduğum kitapların içerisindeki en sevdiğim 10 etkileyici giriş cümlesi böyleydi. Mutlaka sizin de en etkileyici bulduğunuz böyle giriş cümleleri vardır sevdiğiniz kitaplarda. Böylece yorumlar içerisinde belirtebilirsiniz. Hani size gerçekten de böyle etki eden, size yazarın yumruk attığı etkileyici giriş cümlelerini yorumlarda açıklamanızı beklerim. Hani güzel bir tartışma ortamı ve sohbet ortamı yaratabiliriz böylece. Beni izlediğiniz için ve zamanınızdan ayırdığınız için teşekkür ederim. Alıntılarla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.